Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Belli bir süreden bu yana ara vermiş olduğumuz Dorcast yayınlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz diğer kitaplar değişti. Tek doğru kitap Kur'an argümanı üzerine olacak. Yıllardan bu yana İslamcıların değişmeyen argümanlarından birisidir bu. Diğer kitaplar tahrif oldu. Tek doğru kitap Kur'an. Peki kaynak? Kur'an'da yazıyor. Ha tamam o zaman. Kur'an'da yazıyorsa kesin doğrudur. Bu argümanın ne kadar içi boş bir argüman olduğunu pek çok açıdan yıllardan bu yana dile getiriyoruz. Sadece bizler değil, dinler tarihi araştırmacıları, profesörler, teologlar da dile getiriyor. Fakat karşımızdaki kitle iman eden, dolayısıyla sorgulamayan, araştırmayan, dini bağlamda teslim olmuş olan bir kitle olduğu için yerinde saymaya ve aynı soruları papağan gibi tekrar etmeye devam ediyor. Semavi denilen dinlerin türemesini sağlayan ve peygamberlik müessesesini yaratan tarihsel, siyasi ve ekonomik koşullar nelerdir? Tek tek ele alındığında Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in oluşum süreçlerini tetikleyen etkenler neler olmuştur? Bu süreçler gerçekten söz edildiği gibi doğaüstü mitler tarafından mı şekillendi, yoksa tamamen insana dayalı insani bir üretimin mi eseriydi? Kur'an iddia edildiği gibi diğer kutsal kitapların değiştirildiğini mi öne sürüyor, yoksa bilakis korunduğunu, doğrulandığını ve uyulması gereken kitaplar olduğunu mu öne sürüyor? Tüm bunlara değinmeye çalışacağım. İlk olarak şuradan başlayalım. Tevrat ve İncil'in değiştiğini iddia eden İslamcılara Kur'an'daki pek çok mitin bu kitaplardan alıntı olduğunu söylediğimizde, canım zaten Kur'an diğer kitapların devamı, o yüzden bu mitlerin benzer olması normal cevabını alırız. Peki o halde Tevrat ve İncil'in değiştiğini iddia ettiğiniz kısımları nereleri diye sorduğumuzda gakkuk cevabı alırız. Yani motor su kaynatmaya başlar. Canım işte Kur'an'da değiştirildi yazıyor. Neresi değişmiş, neresi değişmemiş onu biz bilemeyiz derler. Zaten sizin temel sorununuz bu. Bilmediğiniz konularda ahkam kesmek. Madem bilmiyorsun, o halde hangi veriyle işine gelen yerde bu kitaplar değiştirildi derken, işine gelmeyen yerde canım zaten Kur'an devam kitabı. O yüzden birbirinin aynısı diyorsun. Demek ki bu işler Kur'an'da olduğunu zannettiğin ve hiçbir bilimsel mesnet noneye dayanmayan sıradan birisinin rahatlıkla üfürebileceği diğer kitaplar değişmiştir bilgisiyle olmuyormuş.
Bunların birazcık ama yetersiz ve taraflı mürekkep yalamış olanları ise Tevrat ve İncil'in değiştirildiğini yabancı bilim insanlarının bile ortaya koyduğundan, İznik Konsülü'nden vesaire bahsederler. İyi hoş da o yabancı bilim insanları aynı zamanda Kur'an'ın da insan eseri olduğunu, oluşturulmasında etken olan siyasi ve ekonomik koşulları ve Osman, Abdülmelik, Mücahit gibi Kur'an'ın değiştirilme konsüllerini belirtiyorlar. Bunun yanında Kur'an'ın Tevrat, İncil, Sümer, Mısır, hatta Süryani ilahi metinlerinden kopya karma bir kitap olduğunu da belirtiyorlar. Bunları neden görmüyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Öncelikle dini bir iddiayı savunuyorsanız getireceğiniz deliller de o dinin kendi içinden olmalı. Yani iddiayı öne sürdüğünü düşündüğünüz Kur'an'dan. Ben de çıkıp Avrupa bizi ele geçirmek için aşılara çip yerleştiriyor diye bir iddiada bulunabilirim. Yarın gerçekten böyle bir şey tespit edilirse bunu ben iddia ettiğim için gerçekleşmiş olmayacak. Ben sallamıştım. Bu benim dahi olduğum anlamına gelmiyor. Bilakis hala komplocuyum. O yüzden mesnetsiz iddialara mesnetli kanıtları örnek olarak sunmayın bir zahmet. Ayrıca burada iddiada bulunan kişinin veya kaynağın, burada bu kaynak Kur'an oluyor, güvenilir bir kaynak olup olmaması da önem arz ediyor. Mesela Kur'an'da Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler şeklinde bir ifade var. Yahudi tarihine bakıyorsun, hiçbir dönemde böyle bir hadise yok. Sadece Yahudiler tarafından da sapkın olarak görülen minik bir mezhebin bunu öne sürdüğüne dair bilgi var. E şimdi sen doğrudan Yahudilere iftira atıyorsun. Yine birçok ayette dört kutsal kitaptan birisinin Zebur olduğu öne sürülüyor. Bakıyorsunuz Zebur diye bir kitap yok. Tevrat'ın içinde bulunan Mezmurlar isimli ilahi bölümünün adı bu. Davut tarafından kaleme alınmış, epey müstehcen şeylerin de olduğu bir ilahi bölümü. Görüyorsunuz yine sallama bir bilgiyle karşı karşıyayız. Sonra bakıyorsun bir ayette Mısırlı kadınlar meleklerden bahsediyor. İyi de Mısır'da İslamiyet sonrasını saymazsak hiçbir dönem melek inancı yoktu. Böyle onlarca örnek verilebilir. İddia makamı dürüst değil ki, bilgili değil ki sözünü kale alalım. Şimdi yavaştan asıl meselelere gelelim. Kur'an'da gerçekten iddia edildiği gibi Tevrat ve İncil'in değiştiği mi öne sürülüyor? Hayır, bilakis Tevrat'a inananlar ona uysun, İncil'e inananlar ona uysun şeklinde ifadeler var. Tahrif edilmiş ve hükmü kaldırılmış bir kitaba nasıl olur da uyulması, onunla hükmedilmesi söylenebilir? Kek var yer misin İslamcı? Çünkü yine keklendin. Bununla bitiyor mu? Hayır, daha net ifadeler de var. Mesela bir ayette Kur'an'ı, Tevrat'ı ve İncil'i koruyucu ve doğrulayıcı olarak indirdik deniyor. Maide suresinde geçer bu. Tahrif edilmiş bir şey doğrulanamaz. Korunan bir şey de tahrif edilemez. Bu ayetten de Tevrat ve İncil'in Kur'an gelene kadar değiştirilmediğini ve Kur'an ile birlikte doğrulanıp üstüne korunmaya devam edileceğini de öğrenmiş oluyoruz. Peki bu kadar mı? Hayır. Birkaç farklı ayette ise Allah'ın kelimelerini değiştirebilecek hiçbir güç yoktur deniyor. O halde İslamcılara şu soruyu sormak lazım. Kur'an Allah'ın kelimeleri de Tevrat ve İncil eniştenizin kelimeleri mi? Bakın Kur'an'ı kimse değiştiremez demiyor.
Benim kelimelerimi, benden gelen vahiyleri kimse değiştiremez diyor. Farklı bir ayet serisiyle devam edelim. Şayet Muhammed bize isnat ederek sözler uydurmuş olsaydı onu yakalar ve şah damarını koparıp atardık. Kimse de bize engel olamazdı deniyor. Demek ki Allah bırakın sıradan insanları, bir peygamber bile kitabı değiştirmeye kalkarsa onu helak ediyor. Buna rağmen hala Tevrat ve İncil'in değiştirildiğini öne sürüyorsanız ya Allah'ın sözüne güveniniz yok ya da gücüne güveniniz yok. Bunun başka bir açıklaması olamaz. İslamcıların klasik olarak hemen başvurdukları ayetlerden bir diğeri, zikri biz indirdik, onun koruyucusu da biziz ayetidir. İyi de Kur'an'ı sen indirdin de diğer kitapları bacanağın mı indirdi derler adama. Bir de bu ayetin kanıt olarak sunulması gerçekten trajikomik bir durum. Korumaya yönelik aynı ifadeler Tevrat ve İncil'de de var. Yani Kur'an'ı oluşturanların tıpkı diğer kitaplarda olduğu gibi içine böyle bir ifade eklemesi gayet basit. Bunu bu çağda hala nasıl delil olarak karşımıza getirebiliyorsunuz? İnanılır gibi değil. İşte İslamcının kafası Kur'an perspektifinin dışına çıkamadığı için sırtlarını on yaşındaki çocuğun bile öne süremeyeceği argümanlara dayıyorlar. Bir diğer husus, Kur'an tarihçilerinin, kıraat alimlerinin, müfessirlerin neredeyse tamamının Kur'an'ın değiştiğini kabul etmesi. İslamcılar ve genel olarak müminler Kur'an tarihi hakkında hiçbir araştırma, okuma yapmadıkları için İslam geleneğinde Kur'an'ın değişmeden korunacağı algısının hakim olduğunu zannediyorlar. Yok böyle bir şey. Aç İmam Suyuti'nin El-İtkan fi Ulumil Kur'an'ını gör, Kur'an nasıl değiştirilmiş. Aç Maverdi'nin tefsirini, bak bakalım günümüzde Kur'an'da olan hangi sureler aslında Kur'an'a ait değilmiş. Bugün ülkemizde okunan Hafs Musafı'nın yazarı olan İmam Asım'ı bir araştır. Bak bakalım onun döneminde kaç tane farklı musaf yaktırılmış. Bunların musaf savaşlarından da haberi yok. Bunları yapamıyorsan hiç değilse farklı Kur'anlar arasındaki farkları bir araya getirip altı cilt halinde sunan Ezher Üniversitesi'ne bağlı iki İslam aliminin bu eser hakkında kendi kanalımızda yapmış olduğumuz yayınını izle. Ortalıkta Kur'an'ın bir harfi bile değişmemiştir diye böğürerek dolaşıp kendinizi rezil etmeyin. Şimdi konumuzun en temel noktasına giriş yapalım. Semavi denilen dinlerin çıkış noktasında etkili olan unsurlar nelerdi? İlk olarak peygamberlik müessesesinin nasıl oluştuğuna değinelim. Bu konuyla alakalı Sümer ve Hitit tabletleri üzerine onlarca yılını harcayarak uzmanlaşmış olan Muazzez İlmiye Çığ'ın Asur dönemine ait tabletler ve metinler üzerinde yaptığı analiz oldukça değerlidir. Asur döneminin bir bölümünde ciddi siyasi ve ekonomik krizler yaşanır. Ülke dağılma noktasına gelir. Bildiğiniz gibi Asurlular çok tanrılı bir inanca sahipti ve peygamberlik sistemi yoktu. İşte bu derin buhran döneminde Asur kralı toplumu kontrol edebilmek adına Hinoğlu Hinlik yaparak Tanrıça İştar'ın kendisiyle temasa geçtiğini ve kendisine bir takım vahiyler ilettiğini belirtir. İştar temasa geçtiği kralı över. Halkın ona itaat etmesini ister, onun çok değerli bir kişilik olduğunu belirtir vesaire vesaire.
Tabi Asur halkı da ilk defa karşılaştıkları böyle bir ilahi temastan oldukça etkilenir ve böylelikle siyasi ve ekonomik karışıklıklar önemli ölçüde önlenerek halk kontrol altına alınmış olur. İlk peygamberlik izlerini bu Asur kralının dönemine ait olan tabletlerde görüyoruz. Daha önceki dönemlerde böyle bir şey yok. Benzer bir hadisenin yakın tarihlerde İran tarafında da cereyan ettiği biliniyor. Her iki oluşumda bütünüyle siyasi ve ekonomik dengeleri tesis etmek üzerine doğrudan insanlar tarafından dizayn ediliyor. Daha sonraları bildiğiniz gibi Yahudiler peygamberlik sistemini tek tanrı inancıyla bütünleştirip yerleşik bir düzene sokuyorlar. Yahudiler eskiden çok tanrılı bir inanca sahiptiler. Yahudi mitolojisini araştırırsanız pek çok tanrı ve tanrıça figürüyle karşılaşırsınız. Hatta Gehinnom Vadisi'nde Tanrı Molek için kurban edilen bebeklerden tutun pek çok ritüeli de öğrenmiş olursunuz. Yahudilerin tek tanrı inancına geçmelerinin temelinde de bir numaralı etken siyasettir. Çok tanrılı sistemler çok sesli sistemlerdir. Tek tanrılı sistemler ise diktatöryel sistemlerdir. Çok tanrılı sistemde her tanrıya ait aşiret reisi gibi önderler olur ve hepsinin tapınağı, hizmetlisi, takipçisi vesaire farklıdır. Şimdi Sümer'den itibaren devletleşme sistemine geçildiğini biliyorsunuz. Devletli sisteme geçişten itibaren nüfus yoğunluğu da hızla artmaya başlıyor. Nüfus yoğunlaştıkça topluma ait sorunlar da yoğunlaşmaya başlıyor. Siyasi ve ekonomik nedenlerden dolayı çok sık kargaşa, iç karışıklık çıkıyor. Ve devlet sistemini, daha doğrusu egemen olan yönetimin kendi koltuğunu ayakta tutması güçleşiyor. Çünkü söylediğimiz gibi çok tanrılı bir sistem var. Her tanrıya ait bir temsilci var. İktidar olan güçler yanlış yaptığında onlara karşı birçok tanrı yetkilisi sesini yükseltebiliyor. Yeri geliyor bunlar halkın desteğini alarak ülkeyi kemiren iktidarı alaşağı edebiliyorlar. Yahudiler bu durumun panzehirini bulan ilk toplumlardan. Hem çok tanrılı sistemi yıkıp tek tanrılı bir diktatör sistemi inşa ediyorlar, hem de ırkçılığa varan bir milliyetçilik tesis ederek Yahudilerin üstün ırk olduğunu, bir Yahudinin ancak bir Yahudi ile evlenebileceğini vesaire vesaire öne sürerek siyasi ve ekonomik sorunları büyük ölçüde tolere ediyorlar. Yahudilikten ayrılıp daha sonraları dine dönüşecek olan Hristiyanlık mezhebinin çıkış noktasında da siyasi kargaşaların olduğunu tarihsel kayıtlardan çok net biliyoruz. Roma ile Yahudiler arasında yaşanan çatışmalarda Roma Yahudileri bir türlü Yahve inancından vazgeçiremiyor ve kendi tanrılarına taptıramıyor. Bu sorunun önüne geçebilmek adına Yahudilerin coğrafyasında yaşayan ama Yahudilerden pek haz etmeyen toplulukların arasında Yahudiliğin daha ılımlı bir versiyonu olarak Hristiyanlık mezhebini yaratıyor. Gayeleri Yahudiler ile Hristiyan mezhebine bağlı toplumları çatıştırarak Yahudileri zayıflatıp kontrol altına almak. Fakat aradan geçen epey bir süreden sonra dönemin Roma İmparatoru bakıyor ki bu Hristiyanlık mezhebi siyasi açıdan toplumu güdebilmek adına çok daha elverişli ve böylelikle Roma İmparatorluğu da resmi din olarak Hristiyanlığı tercih ediyor. Ya neye niyet, neye kısmet?
İslamiyet'in oluşum aşamasında da Roma İmparatorluğu'nun tesiri oldukça fazladır. Pers tehdidine karşı yarı özerk Gassani devletçiğinin oluşturulması ile ilişkilidir. Oralara girersek çok uzar. Daha dar bir perspektiften kısaca İslamiyet'e de değinip bitirelim. İslamiyet esasında din sınıfına bile giremeyecek bir oluşum. Hristiyanlığın özellikle Süryani mezheplerinden kopmuş, bol Yahudi çeşnesine bulanmış ve tabii bölgede bulunan diğer mitlerle süslenmiş dinimsi bir yapı olarak gün yüzüne çıkıyor. Bu sebeple Tevrat ve İncil'e nazaran çok daha karmaşık, düzensiz, bağlamından kopuk ve eksik bilgilerle bezeli bir kutsal kitabı var. Bohçaya doldurulan ne varsa içine katılmış. Dinler tarihi araştırıldığında Muhammed'in temel gayesinin dağınık halde bulunan Arapları bir çatı altında toplayıp tıpkı Yahudilerin yaptığı gibi Arap milliyetçiliği temelinde güçlü bir devlet oluşturmak olduğu anlaşılıyor. Araplar eskiden her birinin farklı putlara sahip olduğu pek çok kabileye ayrılmış durumdalar. Aralarında ufak tefek çatışmaların dışında öyle ciddi savaşlar yok. Kabe'nin yarattığı ekonomik zenginlik ile gül gibi geçinip gidiyorlar. Fakat Muhammed onlara siz geri kafalısınız. Artık çağımızda böyle ayrı ayrı putlara tabi olunan farklı kabile unsurlarına yer yok. Bunların hepsini çöpe atıp tek bir tanrı altında, yani mealini yaparsak tek bir devlet altında birleşmemiz gerekiyor diyor. Çevrede yağmalanacak, çökülecek zibilyon tane ganimet odağı mevcut. Siz burada oturmuş Kabe'nin putların gelirine bakıyorsunuz diyor. O dönem için düşünüldüğünde çok da mantıksız bir bakış açısı değil. Yani Kur'an, din, namaz vesaire bunlar işin cila kısmı. Asıl gaye siyasi ve ekonomik gücü ele geçirebilmek. Dinler tarihinde gaye her zaman bu olmuştur zaten. Güce hakim olmak. Dinler bu amaç uğrunda araçtır sadece. Dinler tarihi çok bariz bir şekilde siyasi ve ekonomik kaygıların yönlendirilmesiyle beraber çok tanrılı sistemlerden tek tanrılı sistemlere doğru evrilmiştir. Ve yine çok açık bir şekilde insan üretimidirler. Bu tarihi gerçeklikte ilk insanlar olduğu sanılan ve Allah'a taptıkları düşünülen tek tanrıcı Adem ile Havva masalına da dinlerin doğaüstü olduğu hikayesine de yer yoktur. Dolayısıyla tıpkı Tevrat ve İncil'de olduğu gibi Kur'an'da kendisinden önceki insan üretimi mitlerden beslenen insan üretimi bir metindir.